Merhaba arkadaşlar. Şimdi sayma ve olasılık konusunu işleyeceğiz. Yukarıdaki bozuk para sayma uzun uzun anlatmış. En aşağı inelim. Sayma işlemini koyuyor ve makine çalışıyor. Saymada yirmi lira olduğunu yazmış. Toplam yirmi lira çıkmış ve sadece bir ve elli kuruşluk bölmelerden çıkmış. Diğer bölmelerde para olmadığını söylemiş. bir lirayla elli kuruşların toplamı yirmi liraymış. Olası olmayan kaç tanesinde elli kuruşluk madeni para sayısı bir liralık madeni para sayısından daha fazla olur diyor. Fazla olur sorularında ikisini de eşit gibi kabul edeceğiz. X tane bir liralık, X tane elli kuruşluk olsun. elli kuruş bir bölü iki T L demek. X tane bir lira X lira eder. Artı X tane elli kuruş da X bölü iki lira eder. Toplam yirmi liraya eşit olsun. üç X bölü iki yirmi. üç X kırk liraymış. kırkı bölersek üçe bir defa var üç. Onun içinde üç defa var. on üç küsür geldi. O zaman on üç tane bir lira var diyelim. Artı Y tane elli kuruş var. Y bölü iki lira yapar. yirmi eşitmiş. Y buradan on dört geldi. on üç bir lira. sıfır beş liradan da on dört tane var. Azalarak gidecek. elli kuruşun fazla olduğunu kabul edersek. on ikiye on altı böyle böyle. Bu bir bir azalacağı için en son bir lira olmak zorunda. sıfır lira olamaz çünkü hepsi para olduğunu söylediğine göre bir liradan en az bir tane var. E on üçten başladı bire kadar bütün durumlarda elli kuruş fazla. on üçten son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı bir. on üç tane durum varmış. Şimdi sıradaki soruya geçtik. Bülent sadece verilen harf ve rakamlarla her birinden farklı birbirinden farklı dört haneli cep telefonu pini oluşturacaktır demiş. Bülent en az bir en fazla üç harf içeren kaç pin oluşturabilir? Birden başlayacak. Bir harf içerisinde dört harften birini seçtik. dördün birlisi. üç, dört rakamdan üçünü seçeceğiz. Dörtlü olması için. Çarpı bir de bunlar aralarında dört faktöriyel şekilde yer değiştirecek. iki harf olursa aynı mantık diyeceğiz. dördün ikili harfi iki harf dört taneden. dört taneden iki tane de rakam seçeceğiz. Yine çarpı dört faktöriyel diyeceğiz. Üçüncüde de üç harf seçeceğiz. dördün üçlüsü. dördün birlisi çarpı dört faktöriyel diyeceğiz. dört faktöriyel hepsinde ortak. Önce şunları dört faktöriyel parantezini alalım. Gerisini yazacağız. altı, dördün ikilisi. altı da burası otuz altı. Artı dördün birlisi dört, dördün üçlüsü dört, on altı da burası. dördün üçlüsü dört, dördün birlisi dört, on altı da burası. otuz iki, on altı, otuz altı da altmış sekiz çarpı dört faktöriyel yani yirmi dört. altmış sekiz ile yirmi dördü çarptık. dört kere sekiz otuz iki elde var üç. dört kere altı yirmi dört, üç de elden yirmi yedi. Sonra tekrar ikinciye geçtik.
iki kere sekiz on altı, elde var bir. altı kere iki on iki, bir de elde on üç. iki aynen yazdık. yedi altı on üç, elde var bir. iki üç beş, bir de elde altı. bin altı yüz otuz iki gel. Harfleri en az bir, iki, üç olacak şekilde seçtik. Seçtiğimizde aralarında yer değiştirmesini de göz ardı etmeyeceğiz. Normalde altmış sekiz derdik ama yirmi dört ile çarpmak zorundayız. Geldik üçüncü soruya. Birden yüze kadar yazan tam kare sayılardan rastgele, bakın tam kare sayılardan seçiliyormuş. Tüm olay tam kareymiş. Tam kareleri yazalım. bir var, dört var, dokuz var, on altı var, yirmi beş var, otuz altı var, kırk dokuz var, altmış dört var, seksen bir var, yüz var. Seçilen sayılardan bir doğal sayının küpüne eşit olma olasılığı kaçtır demiş. Önce tüm olayı bulalım. üç, altı, dokuz, on. on tanenin içinden. Bakın. Tam kare sayılardan bir, dört, dokuz, on altı tam kareleri aldık. birin, ikinin, üçün karesi yüze kadar giden. Şimdi bunlardan kübü seçeceğiz. bir, birin kübü olur. Bir tane buradan var. Artı dört bir şeyin kübü değil. dokuz bir şeyin kübü değil. on altı bir şeyin kübü değil. yirmi beş değil. otuz altı değil. kırk dokuz değil. altmış dört dördün kübü. E bir tane de buradan var artı bir. seksen bir bir şeyin kübü değil. yüz bir şeyin kübü değil. iki bölü on yani bir bölü beş dedik. Şimdi sıradaki soruyu okuduk. Bir lokantada müşteriler çorba, ana yemek ve salata seçimlerinde seçim yapabilmektedir diyor. Bir çorba, bir ana yemek ve on farklı şekilde. Bir çorba ve bir ana yemek ikisini birbirine bağlı olarak seçtiğimiz için çarpacağız. Çorba miktarı x olsun, ana yemek miktarı y olsun. Bundan x farklı seçim yaparız. Çorbadan, ana yemekten de y farklı x çarpı y eşittir onmuş. Bir çorba bir salata. Çorba salata miktarı da z olsun. Çorbadan x, salatadan z miktarda seçeriz. on dört yaparız. İkisinde ortak olan x. İkisinde ortak olan kat. Bu yedi çarpı iki. Bu da beş çarpı iki. O zaman x ne geldi? iki. O zaman z yedi. Bu da beş geldi. yedi. Pardon, bu beş. Bu da yedi geldi. Bir ana yemek ve bir salataya otuz beş farklı. beş farklı bundan, yedi de bundan otuz beş. E doğru. Bu lokantada kaç farklı ana yemek vardır diyor. E beş bulduk zaten. Yazdık. Bu kadar. Bakın. Bir çorba ve bir ana yemek dediği için bunları çarpmak zorundayız. Bir çorba seçeceksin, iki farklı durum dedin. Çarpı ana yemek seçeceksin üç. Mesela şöyle düşün. A ve B çorbalar olsun. bir, iki, üç, dört, beş ana yemek olsun. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. B bir, B iki, B üç, B dört, bir de B beş. on farklı durum oldu. Bu yüzden çarpıyoruz.
Şimdi bakın bu soruyu okuyalım bakalım ne diyormuş. Ezgi yukarıda verilen küp biçimindeki oyuncak kutusunun yüzleri mavi, yeşil, sarı ve mor renkli birer kez, kırmızı rengi iki kez kullanarak rastgele her bir yüzü bir renk boyayacak şekilde yapıyor demiş. Yüzlerin ayrıtın ortak olma olasılığı kaçtır demiş. Bir ayrıtının ortak olma olasılığı. Şimdi ilk kırmızıya boyadığımı rastgele boyayayım. Bura olsun atıyorum kırmızı. Bunun ayrıtları şura, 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 şura ve var. Şimdi ortak olacakmış. Kırmızı burayı boyasam ortak olur. Şu yüzü. Bu yüzü boyasam ortak olur. Bu yüzü boyasam olur. Karşıyı boyasam. Sadece tam karşısını boyadığımda ortak olmaz. E kaç yüz var toplam? Kırmızıyı bir tane boyadıktan sonra beş yüzü kaldı. Tüm olay beş. Dördünde ortak oluyor. dört bölü beş. Kırmızı bu yüz bile olsa değişen bir şey yok. Bakın karşısı harici hep ortaktır. Bakın bu yüzle bu yüzün ortak ayrıtı burası. Bu yüzle bu yüzün ortak ayrıtı burası. Şu tam karşımızdaki yüzle buranın ortak ayrıtı burası. Arkasıyla da burası. Tam karşısı olmaz. Bir tanesi ortak olmaz sadece. E beş taneden biri çıktı. dört tane ortak olma. Tüm olayda beş. dört bölü beş. Kaan görselde verilen oyuncak halkaların ölçülerine uygun bir şekilde çubuklara dizmiştir. Dizdiği bu halkaları çubuktan çıkaracaktır. Buna göre çıkarıcı halkayı tekrar herhangi bir çubuğa takmamak şartıyla sekiz halkayı kaç farklı şekilde çıkarabilir diyor. Burası A çubuğu olsun, B olsun, C olsun. Ya da bir, iki, üç çubuğu olsun. Şimdi çubuklar üç tanesi aynı çubukta. üç tane iki var. dört tane üç var. Bir tane de bir var. Bu tekrarlı permütasyon mantığıdır. Buradan bir tane çıkardı, arkasından bir tane daha çıkaracak. Zaten sıra bozulmuyor gördüğünüz gibi. Sıra bozulmadığı için bununla işimiz yok. Bunların hepsini aynı kabul edeceğiz. A çub A A A A diye ya da üç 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 diye, iki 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 diye, bir diye. Şimdi tekrar permütasyonda ne yapıyorduk? Tüm olay kaç tane var? sekiz tane. sekiz faktöriyel bölü tekrar eden üçten dört kere tekrar etmiş dört faktöriyel çarpı ikiden üç kere tekrar etmiş üç faktöriyel. sekiz faktöriyel açarsak sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyele kadar gitti. dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Şunun şu gitti. üç faktöriyel altı ile gitti. sekiz kere yedi elli altı çarpı beş. iki yüz seksen dedik. Bakın tekrarlı permütasyon mantığı olmasının nedeni ilk bu çıkacak bu çubuktan. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Sıralamanın bir önemi yok. O zaman bunların hepsine A diyelim. E bunların hepsine B diyelim. Buna da C diyelim. E dört tane A.
üç tane B, bir tane C kaç farklı şekilde sıralanır diye düşünün. Bunu birinci çıkarıyor, bunu ikinci çıkarıyor. Bu da sıralama olayıdır. Bunları nasıl sıralarız? Bakın bunlardan hangisini önce çıkaracağımızı bilmediğimiz için ilk çıkarana birinci, ikinci çıkarana ikinci diye gidersek aslında bunları sırala demek. E sıralaması da sekiz faktöriyel bölü tekrar eden kadar dört tane A, üç tane de B var, üç faktöriyel. Buradan da iki yüz seksen geldi. elli altı çarpı beşten. Şimdi sıradaki soruda şekildeki düzgün altıgenin iki noktası K doğrusu üzerinde, bir kenarı D noktası üzerinde olmak üzere demiş. dokuz noktanın herhangi üçü olan ve en az bir köşesi altıgen üzerinde olan kaç farklı? Önce biz tüm olaydan en az bir köşesi altıgen üzerinde olmayan olayı bulalım. Toplam dokuz nokta var. dokuzun üçlüsü eksi en az bir köşesi altıgen üzerinde olması üçü de farklı olacak. bir, iki, üç tane nokta var. üçün üçlüsü. dokuzun üçlüsü dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. üç kaldı. Sadeleştirdik. dört kaldı. dört kere iki, on iki, yedi, seksen dört. Eksi bir, seksen üç geldi. seksen üç tane. Ama ne demiş bir de? Üçgen oluşturacaksın. Şimdi şurayı atlamayalım. Dördünü şu doğru üzerinde seçersek üçgen olmaz. Üçünü bu doğru üzerinde seçersek üçgen. E bunları da çıkaracağız. dört eksi dördün üçlüsü eksi üçün üçlüsü. dördün üçlüsü dört, üçün üçlüsü bir. beş tane çıktı seksen üçten. yetmiş sekiz geldi. Sıradaki soruya geçtik. Bir şirkette çalışan beş kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Şirket sahibi yönetici altı kadın ve altı erkekten oluşan çalışan listesini vererek ekibi oluşturmasını istiyor. Ekipte iki kadın ve üç erkek yer alacak. Listede ismi olan Esma Hanım ekipte yer alacak. Ancak listede ismi olan Yusuf Bey ekipte yer almayacak. Bir kere Esma Hanım ekipte yer alacaksa geriye beş kadın kalıyor seçeceklerimiz için. Yusuf da yer almayacaksa yine beş erkek kalıyor. Şimdi Esma ekipte yer alacağına göre ekipte iki kadın seçecektik. Kadın bire düştü. Yusuf yer almayacağı için erkek sayısı yine üç. beş kişiden üçünü seçeceğiz erkeklerde. Kadınlarda da beş kişiden birini seçeceğiz. beşin üçlüsü beş, dört, üç bölü üç, iki, bir. Şununla şu gitti. ikiye böldük dördü iki, on geldi. beşin birlisi de beşten elli farklı şekilde seçim yapılabilir. Sıradaki soruya geçiyoruz. dokuzuncu soruda ürünler üzerinde bulunan barkodlarla rakamlar şekil birdeki gibi ülke, firma ve ürün kontrol kodlarını göstermektedir. Spor giyim mağazasında kasiyer olarak çalışan Simge ödemesi yapması istenen ürünün ürün kodunun bazı rakam okumadı filan filan demiş. Silinen rakamlar bakın zaten bize şu üçünü bul diyor. Silinen rakamlar diğer rakamlardan farklıdır. Silinen rakamlar birbirinden de farklıdır. üç tane rakam seçeceğiz, birbirinden farklı olacak. Bir kere bütün rakamları yazalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bu rakamlarda dokuz var. yedi var, sekiz var, beş var, altı kaldı. üç var, iki var, Başka var mı? Yok. altı, dört, sıfır, bir kaldı. Bu rakamlardan dört taneden üçünü seçeceğiz. dördün üçlüsü çarpı bunlar aralarında üç faktöriyel şekilde yer değiştirecekler. üç faktöriyel. Toplam kaç farklı şifre yazabiliriz onu bulmak için. Bakın yedi, dokuz, beş gitti. sekiz gitti. iki gitti. üç gitti. dört, altı, sıfır, bir kaldı. Bunlardan üçünü seçtim şuraya yazmak için. üçü birbirinden farklı olacak için üç tane farklı seçtim. dördün üçlüsü çarpı üç arasında yer değiştirme de üç faktöriyel dedik. dördün üçlüsü dört, üç faktöriyel de altı eşit yirmi dört farklı hane oluşur. Sonra ne diyor? yirmi dört farklı rakam oluşturacaksak biz. Barkod numarasını kasaya girmek isteyen simge girdiği kod tekrar girmemek şartıyla en fazla kaçıncı denemesinde doğru kodu girer? En fazla yirmi dört olur. Çünkü yirmi dört farklı var. otuz altı tane girmesine gerek bile yok. O yüzden cevap yirmi dört. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar yeter. Daha fazla sıkmanın anlamı yok. Sayma olasılık, permütasyon, kombinasyonun ikinci videosunu çekeriz kalan soruları da. Umarım anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler. Görüşmek üzere.